Brawl Stars versus atacağız. Olmadı mı? Bir daha giriş yaparım. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte abimle FIFA'da versus atacağız. Arkadaşlar abimle cidden FIFA versus atacağız. Şimdi oyuna girmesini bekliyoruz.
Seni de sikeyim.
Bekleyin arkadaşlar, giriyor. Arkadaşlar ben de o sırada size Mina'yı söyleyeyim. Ben buradan tom tamına yedi tane kazandım ama beş tane daha lazım bana. Ya arkadaşlar şuna bir bakar mısınız ya? Bana bende olmayan karakterlerin kostümü çıktı. Bu bende yok. Bende yok, bende yok, bende yok, bende yok, bende yok. Evet arkadaşlar abim oyuna girdi. Hemen odayı kuruyorum. Ee, arkadaşlar ödül avının şeyine ismine bakmayın. <laughs> Aldım. Botları kapatıyorum. Yani abimi. <laughs> Şaka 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 şaka. Piper versus.
You're welcome.
Arkadaşlar fakirim. Piper kostümüm yok. O yüzden kusura bakmayın. Evet arkadaşlar şimdi V S'mize geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada bu videoya yüz like gelirse artık facecam atacağım. Yani suratımı göstereceğim, artık öyle videolara başlayacağım. Bir de bir de yüz like gelirse bir de abimle bir daha V S atacağız. Ondan sonra ondan sonra işte arkadaşlar yüz like'a basın. Her bu videoyu izleyen herkes like'a basarsa olur.
Give me some sugar.
Bu arada arkadaşlar ben çok iyi oynarım.
Oh, sweetie. Oh, my.
<laughs>
<laughs> Where's your manners? Goodness gracious. I'm sugar and spice.
Şu anda saplıyorum arkadaşlar. <laughs>
Oh, my stars.
Hala ben öndeyim. Hiç sıkıntı yok.
Arkadaşlar devam. Abimin bu arada interneti kasıyormuş.
Kiss my
Ben şu an kendi internetimdeyim arkadaşlar. Birazdan gösteririm hatta. Konuşurken oynayamıyorum. Bir tutturamıyoruz ya. Bir saniye canım da olsun. Ya bir daha vurduk yine anlamı kaldı benim canımın dolmasını beklemem. Arkadaşlar aklıma efsanevi bir taktik geldi. Şimdi yendim arkadaşlar.
Sugar and spice.
Bu arada arkadaşlar abim on bir yaşında. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Arkadaşlar üç versus olacak. üçte bitiyor. Şimdi ee, hangi karakteri seçelim? Penny! <laughs> Au, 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 au. Tamam arkadaşlar Penny'yi değiştiriyorum. Belle.
Stop whining.
E, Belle. Estağfurullah. Brock arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Pass kostümüm nasıl? Yani kıskananlar şaka şaka. Ne oldu? Abimin de Brawl Pass kostümü var. Tabi ona ben satın aldım. <laughs> Şaka şaka o bana satın aldı.
Whoa, whoa, whoa!
Wow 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 wow. Arkadaşlar öldük, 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 öldük. Sıçtık, sıvadık. Ah.
Ölüyordum.
Let's
Nereye kaçtı? Ha, burada. Aldım. Lan.
Brock is O P. Move those feet to the boombox beat.
Kolay. <laughs> Sık sık. Şaka yaptım.
Oh, no, you did.
Bir tane daha vursam ölecek.
Okay, okay, you got skills. Let's do this.
Rock don't stop.
Ben öndeyim bu arada arkadaşlar.
Let's do this.
Zaten görüyorsunuz. Zaa! Lan kaç!
Ooh, I was lagging.
Lan sen nasıl önde oluyorsun?
Gotta get that
elli kere öldürdüm lan.
I'm on top of my game.
Ya yapma ya.
It's time to level up.
Ya aman. Bak ya, ben dört kere öldürmüşüm. O nasıl kazanıyor? O da dört kere öldürmüş de. Arkadaşlar ona İngilizce küfür ettim. <laughs> Ee, şimdi Barley. <laughs> Şaka şaka. Gus. Spike. Spike? Oğlum Spike çok güzel. Spike ikimiz de seviyoruz. Bu arada abimin Spike'ı çok güzel. Hatta ünvanı bile var. Hatta profili de öyle. Size göstereyim. Spike'ı da yedi yüz yirmi dokuz kupa. Arkadaşlar bu arada çok sardı. Ben olsam bu videoyu beğenirdim. Yani çok güzel. Abinle versus atıyorsun. Efsane değil mi?
Spike değil mi? Hayır, Spike işte. Oğlum ben Spike... Lan Barley seçmiş hakikaten. Lan ben onu şaka yapıyorum sandım. E ben seni alırım ki böyle. Arkadaşlar hile yaptı, Barley'i seçti. Ben Spike demiştim. Barley daha güçlü. Lan yuh yuh. Oto basmayın arkadaşlar. Ben oto bastım mesela. Hiçbir tane vuramadım. Lan bu ne oğlum? İkide bir bir şey basıyor. Ya bu maç ay bu şey sayılmıyor ya. Gitti Barley seçti, bana ne? Yat. <laughs> Arkadaşlar yalnız şu ödül avında şöyle bir sorun var. Mesela karşıdaki adam üç kere öldürüyor. Sen bir kere öldürüyorsun, önüne geçiyorsun. Böyle bir sıkıntı var. Mesela aynısı az önce oldu. Öldüm. Ben niye senin üstüne gidiyorum ki? Sen gel birazcık da. Hep üstüne geliyorum diye kaybettim zaten ya. Bu maç sayılmıyor çünkü Barley seçti. Ben de Barley seçsem ben de alırım yani. O yüzden arkadaşlar bu maç sayılmıyor. O yüzden arkadaşlar Surge oyna. Surge. Surge'da atak bitsin. Surge'da atak bitsin bak. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bir yerde atak mı atmayak mı? Hadi üçten geriye sayıyorum. üç iki bir sıfır. Yorumlara bakayım. Herkes atak yazmış arkadaşlar. Tamam, atıyoruz. En çok atak geldiği için atıyoruz.
Feel the buzz.
Yalnız burada ben yenilmem. Çünkü Surge'de iyiyim. Bir tane vurdum. Subay Surge. Subay Surge ne alaka oğlum? Canım da olsun, o yüzden birazcık bekleyeyim. Sıkarsamsa canım dolmaz. Aldım.
Mission accomplished.
Hadi. La yemedi ya. Atlayacaktı, üstüne atlayacaktım ben de. Ya! Bir tane değdirsem ölecek. Ah! Ay.
Stay hydrated. Light years ahead of you.
Arkadaşlar o üç iki daha doğrusu iki maç kazandı, ben bir maç olur eğer kazanırsam. Hayır! Hayır! Arkadaşlar yorumlara bir bak, şaka şaka. <laughs> Arkadaşlar güzel videoydu. Evet bugün ay burada bitiriyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel videoydu. Arkadaşlar böyle V S videolarını ben FIFA'da da V S atarım. Siz yazın yorumlara. FIFA'da da V S atarım. P U B G'de de atarım ama P U B G'de arkadaşlarım V S atmaz. Yani P U B G olmaz. FIFA'da da V S atarım. Abime. Brawl Stars'ta da atarım. Siz yorumlara yazın yeter ki. yüz like, bir de yorumlara yazın. yüz like gelirse onu çekeceğim. Yani arkadaşlar o yüzden bu videoyu atabildiğiniz kadar yüz like atmaya çalışın. Çünkü yüz like çok önemli. yüz like atarsanız hem bir, bir dahaki videolarda full V S videolarında bile facecam açacağım. Yani yüzümü göstereceğim artık. Ve bu arada on iki yaşındayım. Altını çizeyim. Ve arkadaşlar şey yüz like gelirse abimle V S'ler daha çok olacak.
O yüzden atabildiğiniz kadar yüz like atın lan. Gömçürün lan yüz like'a. Basın lan yüz like'ın. Anasını bacısını ağlatın lan yüz like'ın. Hadi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada facecam şurada. Bakın gördüğünüz gibi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tamam tamam. Hoşça kalın ve mutlu kalın ve kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Bu buçuk ben ben, ben, ben.